Bugün annemle beraber AVM'ye gittik. Annem de bana karne hediyesi olarak bunu aldı. Sizle beraber açmak istedim. Çok heyecanlıyım arkadaşlar. Hep bunun videolarını yapacağım. Arkadaşlar biraz açtım. Çok heyecanlanmıştım. Bakın arkadaşlar, yavaş yavaş açayım. Ah. Çok yavaş. Korktum. Çıkardım arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim diyerek açıyorum. Arkadaşlar ilk önce şuna bakacağım. Ay çok güzel ya. Hemen şunu bir ya çıkmıyor da. Arkadaşlar şöyle bir şey. Çok güzel. Arkadaşlar bakın grafikleri de bu şekilde. Şöyle grafiği var. Şu halılar gibi. Paketi güzel. Şu kendinden daha güzel. Şuna 2000 lira vermeye değer. Benim için değer. Ama bazı kişiler için değmez. Çok yavaş. Arkadaşlar şunu kapatayım. Ah. Ah. Arkadaşlar video burada bitiyor. Bununla oynayacağım videoları ilerleyen zamanlarda size çekeceğim. Çok güzel bir şey. Hepinize bay bay arkadaşlar. Videom burada biter.